Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz. Hayatım, genel açılım yapıyoruz. Sıradaki burcumuz siz sevgili Başaklar. Bakalım Başakların genel durumları neymiş? Özellikle iş, para, kariyer, buna bakıyoruz. Arada sağlık da tabii çıkıyor. Aşk, sağlık ve benzeri şeyleri de bu açılımda görmek mümkün. O yüzden genel durumunuz neymiş ona bakacağız. Kötü de çıkarsa çok aldırış etmeyin diyeceğim. Neden? Çünkü gerçekten diğer burçların hemen hemen hepsinde kötü çıktı. Yani hiç iyi çıkanı görmedim doğru düzgün. Sürekli bir uyarı vardı. Gerçi genel açılım hep böyledir. Yani bir uyarı amacı vardır. Hani maddi manevi yaşaman gereken ve olasılıkların neyse ona göre bir uyarı verir. O yüzden aslında dikkatlice de dinlenilmesi gereken bir açılımdır bu. Neyse efendim, başlıyoruz. Şimdi sevgili Başaklar bir şeyleri bu ilişkileriyle alakalı, tamamen aşk hayatlarıyla ilgili böyle sanki birini öldürmüş bunlar. Yani o artık benim için öldü demişler ve bunun üstünden belli bir zaman geçmiş. Sonrasında da o artık benim için öldü dedikleri kişi, yani ex partner diyelim, birden ne hikmetse pırt diyecek, bunların karşısına çıkacak ve yeni bir başlatma isteyecek. Başak'ın da kafasında soru işareti ve ciddi anlamda bir karışıklık olacak. Hani ne yapayım ne edeyim, çünkü Başak da hala o ne kadar öldürdüm derse desin, Başak'ta da hala böyle bir ona karşı duygu var. Kaynak arayışı olacak bir şeyleri öğrenmek için. Şey gibi böyle hani bana değiştim diyor ama acaba değişmiş midir gerçekten? Hani böyle bir deneriz ya, o denemeler de yapılacak gibi. Ve böyle kişinin hakkında eski partnerle alakalı bilgi arayışına girecek Başak. Ha, deyin ki son var mı? Valla kadersel bir barış gözüküyor. Sanki burada var ya, hani bunlar ayrılmışlar ama sanki Başak boşu boşuna bunu bırakmış gibi partnere. Öğreneceği şey çünkü öğreneceği şeyden sonra Başak böyle bir pişman olacak. Yani ben neyi yanlış anlamışım bu kadar da, acaba ben bu adamı böyle öldürdüm veya bu kadını böyle öldürdüm. Halbuki bak hiç de öyle değilmiş. Öğrendikten sonra pişmanlık yaşayıp bir barış yaşayacaklar. Ve bu barışları da tamamen kadersel olarak gözüküyor. Bu güzel çıktı. Evet, bir kısım Başaklar için de şunu söylüyor. Diyor ki hayatım sana bir haber gelecek, bir kadından, çok da kısmetli bir haber. Kadınla alakalı senin kafanda böyle kurup kuruşturduğun şeyler olabilir. Halbuki kadının diyor hiç suçu günahı yok. Kadın diyor çok masumane diyor sana geliyor. Haberin olsun. Bu kısmet de diyor tamamen senin kalben istediğin bir kapıyla alakalı. Ve bu durumda diyor gerçekten şanslı olacaksın. Burada Başaklar kadınlara takılacaklar büyük ihtimalle. Yani bu hani bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü deriz ya. Başaklar böyle bir duruma gelecekler. Bu Başak'ın Bu kadına kafayı taktığı durum her neyse belki de normal hayatında Başak'ın çok haz etmediği bir kadın olabilir bu. Yani çok sevmediği, aralarının çok iyi olmadığı ya da bu kadını böyle daha hani ne bileyim kötü, negatif görebilir Başak ama değil hayatım. Böyle bir kadından sana gelecek kısmetli bir teklifi kaçırma derim. Çünkü gerçekten sunacağı, sana vereceği haber, sunacağı işte teklif her neyse bu tamamen senin kalben istediğin bir şey olacak ve bir kapıyla alakalı bu muhtemelen öyle zannediyorum ki bir işle alakalı. Evet, matematiksel, evet. Gerçekten şunu değerlendirin, kazançlı çıkarsınız. Parasal anlamda kazançlı çıkarsınız, söyleyeyim. Bir kısım başaklar için de bunlar da şey yapmışlar. Bazı hayatındaki bazı şeyleri iki yüzlü görmüşler. Ya da bu bir şahıs da olabilir. Eğer şahıssa da çok alkolik olduğunu düşünüyor olabilirler. Salıvermişler. Demişler ki ben ölçtüm, tart, ha bu işle alakalı. Evet, işle ilgili yıkım yapacaklar. Ama şunu söyleyeyim. Bak, yaptığınız geçiş, size yapılan ikiyüzlülüğe karşı yargılamalarınızdan sonra bu işi ya da iş yerine diyorsunuz ki tamam arkadaşım ben çantamı alıp çıkıyorum. Çıkıyorsunuz, bu yıkımı gerçekleştiriyorsunuz ve bu sizin için çok verimli olacak. Belli bir süre bir adamla alakalı bu işi bırakmanız çok verimli ama belli bir sürede sanki bir adam böyle boykot edecek sizi gibi, böyle boykot denmez ona. Ne denir? Bir şekilde önünüzü kesmeye çalışacak gibi diyeyim. Şimdi o kelimeyi bulamadım. Evet, beklemediğiniz bir adamın sanki şey böyle sen işi bırakacaksın, gideceksin ama benden gittin mi başka yerde çalışamazsın dostum. Bak ben senin önünü keserim ha derler ya. Sanki böyle bir şey olacak ama Başak buna hiç aldırış etmesin. Çünkü o iş yerinde durması onun için herhalde böyle azaptan başka bir şey olamaz. Çünkü çok yargılamış etmiş, zaten kendi verimsiz görüyormuş. Kendisi karar verip bir şeyleri artık bitirmiş iş yerinde. İş yerinden kopuşu, o yıkımı kendisi istemiş, yapmış ve gayet de mantıklı bir hareket olarak gözüküyor. Kart destekliyor yani. Evet, bakalım sevgili Başaklar için iş, para, ekonomi, sağlık ne olacak? Parasal bir şey çıkmıyor. Hep böyle para, hani işle alakalı, daha çok iş yeriyle alakalı çıkıyor. Birebir parayla alakalı bir şey çıktığı yok henüz.
Şimdi diyor ki bebişko. Ay evet bak bu da güzel çıktı. Bak diyor ki hayatım sen bir karar vereceksin. Bir mevzuyla alakalı bir geçiş yapacaksın diyor. Bak bu bir önceki Başak dediğim kısım var ya, bu onu da aslında bağlayabilir. Çünkü diyor ki sen tecrübe edeceksin, biraz böyle olgunlaşacaksın. Hani verdiğin kararla alakalı belki ufak tefek sıkıntılar çeksen de diyor. Tecrübe olgunluktur, sen diyor olgunlaşacaksın. Ve hesap kitap olarak ciddi anlamda çok şanslı bir döngüye, bir döneme gireceksin ve bu senin kadersel durumun diyor. Yani sanki Başakların bir kısmı böyle bir işi bırakıp istedikleri bir işe veya istemiyorlarsa bile farklı bir iş, hani o spontan gelişen olay neyse ona uymaları gerekiyor. Para onlar için orada gibi. Yani bağlı oldukları yerden bir an önce aslında geçiş yapmaları gerekiyor. Yani şube değiştirmek olabilir bu. Gerçekten işin kendini değiştirmek olabilir. Başka bir firmadan başka bir firmaya geçmek gibi olabilir. Her neyse sizin yeriniz burası değil diyor sana kart. Diyor ki sen geçişini yap, ondan sonra parasal olarak sen o zaman şansı gör. Bu senin kadersel döngün olacak diyor. Evet hayatım, valla birçok burçtan çok daha iyi çıktığınızı söyleyebilirim. Şimdi bir kısım başaklar için de şunu söylüyor tatlım. Diyor ki bebişko, sen diyor başaklar çok sessiz kalıyorlar. Bütün böyle durumu var ya, analizi kendi içlerinde yapıyorlar. Oturuyorlar, düşünüyorlar, taşınıyorlar, kalkıyorlar, bakıyorlar. O öyle mi olur, böyle mi olur? İçlerinde böyle belirsiz kalan noktaya varana kadar kendileri, o titizlik diyoruz ya, burada da aslında çok titiz davranıyorlar. Ve sessiz kalarak bunu yapıyorlar. Yani böyle kalkıp da lafa söze vurarak değil. İçlerinde her şeyi halledip ondan sonra mesela şu anki başaklar, şu an önünde duran karttakiler tamamen aynı şeyi yapmışlar ve en son şunu demişler. Ben bir büyük olasılıkla bir patronla alakalı bu. İşveren olabilir. Büyük olasılıkla öyle bir şey. Bununla alakalı böyle manipüle edildiğini düşünüyor. Bu beni çok darlıyor diyor. Bu beni çok zorluyor. Hani yapmamam gereken şeyi bana yaptırmaya çalışıyor. Ben ne yapayım der gibi bir havası var. Bunlarda bir kopuş var mı? Evet bak burada kopuş yok ama şunu söylüyor. Hayatım diyor, bak sevgili Başak dikkat et. Sana diyor verilecek olan sözler var. Yeni başlangıçlar, yeni başlangıç sözleri. Bak bunu böyle yaparsan şu şöyle çok daha güzel olacak gibi böyle söylemlerle gelinecek sana diyor. Özellikle şu erkek enerjisi, işte burada bir eril enerji var. O patron dediğim. O seni böyle kafalayabilmek için hani burada kal diye kafandakileri silip atabilmen adına sana çok böyle aa bak beklersen şöyle olacak, beklersen böyle olacak diyecek ama yalan söylüyor diyor. Olmayacak. Neyse döngün orada kalacak, ona göre karar vermen lazım diyor. Evet.
Ve sen kartın söylediğine göre hayatım, patronun sana söylemiş olduğu, bu patron diyorum ama tabii bunu siz kendi hayatınıza göre yorun. Yani işverenin midir, ortağın mıdır artık hani bilmiyorum, onu kendiniz yorun. Sen onun o sana göstermiş olduğu yeni kapılara, yeni oluşumlara kanacaksın. Yargılarını bir tarafa bırakacaksın. Tekrar böyle bununla bir iş yapacaksın ve pişman olacaksın diyor sonuçta. Sonu pişmanlığa gidecek. O yüzden de çok dikkatli karar vermen lazım. O tufaya düşme diyor sana. Evet hayatım, son olarak da şunu söylüyor. Diyor ki bir kısım başaklar, evet, bunlar ilişkiyle alakalı. Evet, bunlar da ilişki. Geçmişe özlem duyuyorlar. Bunların hayatındaki kişi muhtemelen ya alkolikmiş ya da gerçekten çok ikiyüzlü, yalancı, böyle sürekli böyle kendini farklı gösteren biriymiş. Bununla bir başlatma yapmışlar ama bunlar başlatmadan sonra bunun bu gerçek yüzünü veya bu alkol kullanan tarafını görmüşler. Belli bir zaman olmuş, bunlar ayrılmış. Şimdi bu daha çok da bekarları ilgilendiren bir şey bu arada. Daha doğrusu evlenmiş ayrılmış da olabilir. Yani sıfırdan bekardan bahsetmiyorum. Bu buna böyle yüzükle gelecek. Yani evlenelim, sözlenelim, işte bir şekilde olayı resmiyete dökelim, beraberliğimizi resmiyete dökelim diye gelecek. Ama Başak böyle bir duracak, diyecek ki ya hayırdır, ne oldu da şimdi bu bana tekrar geri geldi. Hani ben zaten geçmişe dair özlemlerim vardı. Bu bana böyle arada bayağı zaman varken geldi deyip belirsizliğe düşecek ve boşluğa düşecek olarak gözüküyor. Evet. Ve düşmesi de gerekiyor diyor. Sanki bu gelen kişi bir amaç uğruna gelecek gibi. Yani sanki böyle Başak'a bir şekilde böyle Başak'tan bir şey, bir şekilde bir fayda sağlamak için geliyor. Örnek veriyorum, Başak'ın parası vardır da çocuk dönmüş dolanmıştır. İşte tekrar gelmiştir. Ama geldiği zaman ne kadar böyle evlilik ve resmiyet olarak gelse de aslında öyle bir amaca yönelik gelmiyor. Çok bambaşka geliyor da kendini yine farklı gösteriyor. Yine aynı ikiyüzlülükle geliyor desek yeridir yani. Hadi yarın evleneceğim desen yarın olmadan ortadan aslında kaçacak bir Başak eski Başak partnerinden bahsediyor. Evet. Neyse efendim, birazcık karışık çıktı. Kusuruma bakmayın. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.